Doğduğunda biliyor muydunuz şey yapışık olduğunu parmakların?
Doğduğu zaman gördük. Hani doğduğu gün gördük.
Daha önce.
Onun öncesinde bilmiyorduk.
Daha önce kimse bir şey söylemedi size.
Yok, bilmiyorduk. Detaylı ultrasonda da çıkmadı.
Hmm. Hmm. Peki gördüğünüz zaman ne hissettiniz?
Üzüldüm tabii hani hani insan üzülüyor sonuçta hem eli hem ayağı olunca bir de iki tarafta birden olunca ama hani tedavisi olduğu için, çözümü olduğu için çok da şey yapmadım.
Hmm. Hı. Peki bizi nasıl buldunuz? Nereden buldunuz?
YouTube'dan <laughs> videolar sayesinde buldum.
Neyse şimdi ben de o yüzden çekiyorum zaten. Hani diğer arkadaşlar da hani yaşadıklarınızı öğrensinler diye.
Evet. Hı.
Sonra biz sizle nasıl görüştük, nasıl bağlantı kurduk?
İşte aradım YouTube'dan zaten numara vardı.
Hı.
Oradan randevu aldım, hemen geldim zaten.
Peki kaçıncı ayında buradaydınız?
Valla on üçtü.
O, on, on üçüncü ay.
on üçüncü ay.
Şu an kaç, kaç aylık?
on dört buçuk, on beş.
on dört buçuk aylık. Biraz aslında geç kalmışız. Birazcık daha erken çağırıyoruz biz normalde.
Evet.
Siz biraz geç buldunuz galiba bizi.
Evet, sizi bulana kadar yani götürdüğüm başka doktor yedi aylıkken götürmüştüm aslında.
Hı,
Yapmak istemeden cesaret edemedi. Bir yaşında daha iyi dedi. Hani kendi çocuğum olsa tavsiye etmiyorum dedi.
hı, hı,
Öyle olunca ben de bir yaşını bekledim ama sonra tabii başka doktor aramak istedim. Oradan sizi buldum.
hı. Ya biz aslında daha erken yapılınca işte yürüme e, çağı öncesi daha iyi olacağını düşünüyoruz ama bu da çok geç kalmadı. Ya aslında yürümeye başladı mı şimdi?
Ya tutuna tutuna yürüyor. Zaten daha öncesinde de yürüyordu. Şu anda da öyle yürüyor hani.
Hı hı.
Çok şükür yine bir ay hani bir şeydi ama şimdi atlattık bir ayda yine kolay atlattık. Çok şükür.
Peki ayağında fazla parmak vardı.
Evet.
Elinde de yapışıklığı vardı.
Evet.
Elini kullanmaya başladı mı? Ne zaman kullanmaya başladı?
Elini yirmi, ameliyattan yirmi gün sonra yavaş yavaş yani ilk açtığımızda kullanmaya başlamıştı.
Ameliyattan sonra.
Yani yavaş yavaş kullanmak istiyordu.
Hı hı.
Tabii ben ilk bir hafta daha sardım. Hani şöyle sardım bir şey olmasın diye.
Hı.
Onun haricinde kullanıyor.
Şu an bir ay, bir ay, bir buçuk ay falan oldu galiba, değil mi?
Evet, bir buçuk ay kaldı. Bir ay.
Aha, şu an elini her şeyde kullanabiliyor mu?
Kullanabiliyor, bir sıkıntı yok hani acımıyordu herhalde, bir şey de yok.
Biraz işte hani hafif fizik tedaviye ihtiyacımız var.
Evet.
Ama yani her şeyi yapabiliyor. Ayağıyla ilgili sorun kaldı mı?
Ayağıyla ilgili bir sorun yok. Ayağa kalkıyor, yürüyor, basabiliyor üstüne.
Hı hı. Fazla parmağı alındı. Artık ayak şekli de biraz biraz normale döndü galiba.
Evet, evet.
Herhangi bir şikayetimiz yok oradan da.
Yok, çok şükür. Teşekkür ederim.
Şey, e, ya aslında e, yine diğer elinden hafif küçük kalabilir eli.
Hı hı.
Her zaman söylüyorum bunu. Diğer elinden hafif küçüklüğü olabilir.
Hı.
Büyüme çağı sonuna kadar mutlaka görmeye devam edeceğiz. Hafif eğrilikler olabilir.
Tamam.
Bunları mutlaka on üç on dört yaşına kadar gözlememiz lazım.
Tamam.
Onları ihmal etmeyin.
Tabii, gözüm üstüne.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.